Evet arkadaşlar. Bunu yiyeyim. Karnım çok aç. Karnım doydu. Şöyle. Şunu da koyalım. Arkadaşlar. Yani. Yani. Arkadaşlar buradaki pastamız da kaldı. Bunu da giderken yiyeceğim. Veyahut da diğerki bölüme yerim. Her neyse arkadaşlar. Zaten şurada büyücü falan geziyor yani. Artık uyuyacağım arkadaşlar. Yani uykum da var. Diğer kişiler hep uyurken ben uyuyamıyorum. Yani. Elimden geldiğince kadarıyla onardım. Yani hiç olmazsa onarmaya çalıştım. Şurada uyuyayım. Ben neden uyuyamıyorum arkadaşlar? Yanlışlıkla yatağı kırdım. Böyle kolayca. Tamam, oldu. Yani nasıl canavar var? Zombiler bu arka tarafa doğru geliyorlar. Ondan böyle oluyor. Hem de arkadaşlar benim elimde şöyle üç tane odun var. Burayı şöyle al. Şöyle. Tamam. Buradan önce girebilirse örümcek girer. De. Şöyle. Kapatayım. Da. Arkadaşlar Creeper filan patladı. Siz ne diyorsunuz? Abi ben dışarıya çıkmamam lazım benim. Abi bana her şey saldırıyor.
Sen ne yaptın?
Sen galiba e, komutanın yaverisin, değil mi?
Aynen.
Şimdi buraları tamir et.
Tamam. Arkadaşlar çok kızdı. Geçin.
Ben komutanı bulmaya gidiyorum. Veyahut da buraları göz kulak olacağım.
Tamam. Of arkadaşlar. Neden böyle oluyor arkadaşlar? Her neyse buralardan biraz toprak kazıyım da arkadaşlar. Yani, yani çok fazla da azar işittik. Yani zaten şurayı da tamir ettikten sonra videoyu kapatırım. Yani azarı yedik. O pis creeperlar yüzünden. Pis creeperlar patlayıp duruyorlar buralarda. Ve azarı yiyen kim oluyor? Ben. Her neyse şöyle şurayı da tamir edeyim toprakla. Tamam. Bir iki tane de şuradan kırayım. Ha bak pis creeper diye boşuna demiyorum. Abi baksanıza bura, bu taraflar artık iyice garipleşti abi. Her neyse şuradan şöyle yapıyorum. Şunu şöyle koyuyorum. Şunu şöyle yapıyorum da. Sen neden bana saldırıyorsun? Arkadaşlar bak. Tamam. Her neyse arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Bugün çok talihsiz bir video oldu bu video. Her neyse abone olup like atmayı unutmayın. Bir ihtimal ben bu videoyu bölerim, öyle yayınlarım. Her neyse diğerki videolarda görüşürüz. Hadi bay bay.